Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle 5 dakikada hazırlanacak malzemelerini daha önceden hazırladım. Soğuk meze yapacağım. Harika bir tarif. Şöyle çok az bir makarna haşladım. Hazır. Soğudu makarnam. Ve şöyle bir kase yoğurdum var. Bir kase yoğurdumu şöyle görüş açısını alayım. Evet, makarnamı haşladım. İstediğiniz makarnayı kullanabilirsiniz. Hiç, hiç sıkıntı yok. Şöyle yani su bardağıyla 3 su bardağı olacak şekilde bir kase yoğurdumu makarnayla iyice karıştırıyorum. Tuzumu atıyorum. Şöyle yani 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Baharat olarak da Türkiye'den aldığım Osmanlı baharatı var. Şöyle şu şekilde. Bilmiyorum kullanan arkadaşlar var mı? Ben acı ve tatlı karışık olarak almıştım. Şöyle bunu zeytinyağıyla karıştırıp kahvaltıda yemesi çok zevkli oluyor. Başka baharat koymayacağım. Sadece bu Osmanlı baharatından koydum. Siz isterseniz dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde kullandım baharat hakkımı. Şimdi şöyle güzelce karıştıralım. Mayonez falan koymayacağım. Hiç gerek yok. Şimdi güzelce karıştıralım. Sarımsak da tamamen tercihinize bağlı. Sarımsak ben koymayacağım. Sarımsak da ama çok yakışıyor. İsterseniz koyabilirsiniz. Şimdi şöyle yarım limonum var. Hatta çeyrek limon diyelim. Çok sulu olduğu için çeyrek limonun çeyreğini ben sıkıyorum. Yarım tavuk göğsüm var. Onu tirtmiştim daha önceden haşlayıp. Onu katıyorum. Ve şöyle Bebek patlıcanlarım vardı bahçede. 3 tane. Onları közledim ocağın üstünde ve doğradım küçük küçük. Siz bir tane büyük boy közlemeniz yeterli olur. Ve çok az maydanozumu yine doğradım, hazır. Bütün malzemeleri daha önceden hazırladım videonun kısa olması için. Şimdi güzelce karıştıralım bunu. Evet arkadaşlar, gerçekten tadına baktım. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Enfes olmuş. Bunu kesinlikle yapın. O kadar harika bir meze oldu ki anlatamam. Gerçekten konuşmada bile zorlanıyorum. Patlıcanın közünün tadı ve hani Osmanlı baharatının tadının uyumunu anlatamam. Efsane olmuş. Tek kelimeyle efsane. Bunun üstüne isterseniz böyle yağ, kırmızı toz biber yakıp dökebilirsiniz ama ben yapmayacağım. Bu şekilde evet servis edeceğim. Evet, mezemizin tarifi bu kadardı. Karışık meze oldu. Yani denemenizi tek kelimeyle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet.